Selamun aleyküm arkadaşlar. Bacımın kanalına hoş geldiniz.
Ben de onu aldıydım.
Sefalar getirdiniz.
Biri dar geldi, biri bol geldi.
Yengemle e, Derman bacımı sempatiye getirdim.
Şöyle bir sileyim tozunu.
Şöyle yeni elbiseler getirmişler.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şuradaki şey de güzel. Ha bak yengemin elindeki de güzelmiş rengi.
Dur yüzüne tut öyle.
Bu da çok
Gelmiş.
Nasıl?
güzelmiş.
Nasıl?
Aynen böyle.
Böyle renkleri çok seviyorum.
Bakıyoruz.
Yengemin
Nasıl?
Evet çok güzelmiş ha.
elindekilerini çok seviyorum.
Nasıl?
Ay, senin var ya annem ondan.
Onları gösterme.
Biliyorum.
Bu çok güzelmiş.
Zeyno. Çok güzelmiş.
Kızlar da çekme bacım. Onlar çıkmak istemiyor da fazla. Bir iki tane elbise gelmiş ön tarafta.
Evet onlar çekmiyoruz. Gösterelim.
Şöyle şunlar da yeni gelmiş. Bunlar da bağlamalı. Önden şeysi geliyor.
Benim aslında o da hoşuma gitti.
Önden şuradan şeysi geliyor.
Beğendin mi yenge? Çok güzelmiş. Sana da gider ha.
Şu ortada şeysi var. Bürüm... Ne diyorlar Merve buna?
kırk sekiz mi?
Bürümcek mi diyorlar? Ne diyor?
Ee, şey kırıntı kumaş diyorlar, bez gibi bir şey abla.
Kem. Yok şurada şeysi var ya.
Dikişini diyor.
Bağlama he. Böyle şeysi gelmiş modeli.
Anne, peki şunun güzelliği şaka mı?
Bir tane şu var. Bu da hoşumuza gitti.
Tamam koy anneciğim hadi.
Tamam vereyim.
Zebralı gibi bu da ama şeymiş.
O yeni geldi abla, bürümcek senin aldıklarından.
Ha, aynen. Şöyle şöyle şeysi varmış. Bu yana gelmeyin.
Evet Rahime de beğendi bunu.
Aynen. Ben böyle şeyleri seviyor zaten.
Rahime ablam nerede ki?
Rahime abla.
Ben de şey aldım buradan.
Yengemi isterim.
Ee, neydi? Leoparlı değil mi?
E, sana biz aldıydık.
He.
O zaman Rahime'yle ikimize.
Ondan yok değil mi leoparlı?
Var var.
Hani
Yoksa burada.
O bitti İlkay abla.
Bitti mi?
Bak şuradaki önündekiler de yeni geldi İlkay abla.
Ha. Hangisi ablam şunlar?
Hı hı. Onun lacivertleri
Ha.
bunlar da yeni gelmiş.
öbür tarafa koydum renklerini.
Aynen. Şu benim aldığımdan. Şöyle sade siyahlar var.
Bazen bana soruyorlar bu orası neresi, adres neresi diye. Ben de diyorum ilk ablamdan sorun.
Aynen. Sempatik giyim. Ereğli Kapı Mahallesi'nde arkadaşlar soranlar için söylüyorum.
Evet.
Bunu da geçen ablamın dünürünü aldık. Bu da çok güzel. Rengi de çok güzel. Ben böyle renkleri de çok seviyorum. Bunun kumaşı bez. Ee, insan terletmez ne etmez yani.
Aynen. Model sade ve güzel şık.
Evet. Şöyle var. Ben her zaman çekiyorum ya sempatik giyimi. Bu sefer de Derman bacım çeksin.
Evet bugün de ben başlatayım dedim.
Senin adın Elmas mı?
Benim takipçilerim görsün.
Benim adım İlkay. Elmas öteki bacım.
O da küçüğümüz.
He.
O da küçük ortancımız.
Ha, Elmas'ı
Bak şu lacivertler falan da yeni geldi abla.
Elmas'ın ablasıyım ben.
İstanbul'da bizim görümcemin kızı
Hangisi?
Şu öndekiler.
takip ediyormuş da onu.
Ha izliyor mu? Doğru. İz, izleyenlerimiz.
He bakıyor da bir de İlkay diye kardeşi var diyor.
He o da benim. Bunlar da yeni geldi bacı. Bunun her rengi var.
Ha, o da çok güzelmiş.
Ben buradaydı.
Çıtı pıtı.
Sizi çok görmek istiyordu da.
Bak onun yerine sen gördün abla bizi. Selam söyle takipçimize.
Bak leoparlı tunikler şurada var. Ben onları da seviyorum.
Ayaklarına gösteriyor mavilisini.
Evet anneciğim hepsi güzel vallahi elbiselerin. Rengarenk şıkır şıkır. Giyince de daha güzel oluyor.
Sade renkler de var.
Giyince de çok yakışıyor. O yeşil.
Şöyle bir yeşilli var.
Bak yeşil yeşil.
Şu renk tek renk miymiş?
Zeyno sen ne beğeniyorsun?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi?
Çok sıcak.
Sıcak burası serin.
Orada vantilatör var.
Aa, o çok güzelmiş bacı.
Onun şeyi var. Onun karşısına geç.
Bak ben de böyle şeyleri seviyorum. Belden bağlamalı.
Ben de böyle şeyleri sevmiyorum işte. Da bunun şeysi farklı sanki.
Şunu ben seviyorum.
Kuşağı farklı gibi sanki.
İki tane ya bacı. Üstteki onun değil.
İki tane mi? Ha, şu onunmuş.
He, ortadaki onun.
Bunu baş, başkasına.
Aynen.
Efendim üç yüz ellidir.
O ne kadar ki bacı dur hele?
Merve bu üç yüz elli mi ablam?
Bu nasıl?
Kaç beden bacı?
Bu nasıl?
kırk iki.
Bana olmaz da. kırk altı kırk sekiz olması lazım güzellerim.
Ama şey bunlar sünüyor ya.
He.
Bunlar large giyiyorum mesela ben. Şimdi Merve gör. Dur Merve'ye bir sorayım.
Bak benim bu tarzım mesela.
Merve bunun fiyatı ne kadar abla? Sus.
Yenge elbiseye dönder, yüzünü de kapat, onu gösterin. Bakın arkadaşlar bir de yengemle bunu çok beğendik. Bu da çok şıkmış. Belinde bağ var ya, bağ olunca seviyorum. Ben salaş olunca çok sevmiyorum da. Şu gömlekler de güzelmiş. Tamam yenge. Bakın şöyle beyaz şeyler var burada.
Yenge şunlar da güzel oluyor. Bu şeylerin kumaşları çok şey oluyor.
Çeşit çeşit güzel şeyler var yani. Almaya kalksan bir sürü şey alırsın. Tunik. Çok rahat bir tuniğe benziyor.
Leyla kendine, Leyla demişsin. Kendine elbise buldu. İsmini de getiremedim. Zeynep, Zeynep.
Zeynep mi buldu? Şunları da seviyorum ben canlar ya.
He bunlar da güzel.
He, çok güzel. Şurada da farklı modeller var.
Bunların boyununu sevmiyorum. Boyunları var.
Şunda yok bacı.
Ha o şuradaki gibi aynı.
Evet. Şöyle tunikler var.
Şunlar var. Bunlar biraz ama laylonsu.
Hmm.
Bu nasıl? O da güzel. Abla etek beğeniyor.
Teyzem de etek alıyor. Seni çekmiyorum teyzem şöyle.
Çekelim mi seni? Akrabaların izlerse çekelim.
Yok belki istemez. Bacısı izliyormuş İstanbul'dan. Neydi?
Görümcemin kızı. Dün sizi gördü de.
Ha, görümcesinin kızı izliyormuş. Bak bacı şu da çok şıkmış.
Hmm.
Fark etmez. Çeksen ne olur?
Çekeceksin. Bak o da ete, etek alıyor.
He. Ha, çok güzel bak bu da.
Hı. Ama işte şimdi giyilmez. Biraz böyle serinliklerde.
Ha, kumaş çok güzel.
Kumaşı laylon.
Olsun ben seviyorum.
Evet çok güzel.
Ha.
Bunlara hiçbir şey olmuyor. Giy giy yıka.
Aynen. Yıka yıka giy.
He.
Güzel değil mi rengi?
Evet evet o, o da güzel.
Ne kadar ki?
Merve bunlar ne kadar şey? Ablacığım bu ne kadardı? dört yüz elli lira bacım.
dört yüz elliymiş fiyatı ama çok şık.
Hoşuma gitti de.
Onu da beğendim bak. Bu geldiğinde bayağı bir şey beğendim ben. Almasam da. Ha, şunlardan var, bunları artık pek şey yapmıyorum.
Bunlardan ben he, ben giyiyorum ya durmadan.
Hapse atalım.
Şöyle anne yelekleri var.
Küçükleri hapse atmak lazım.
Ondan sonra şöyle kazaklar, tunikler.
Anneni babanı.
Dur bakalım yengem ne alacak gösteririm sizlere.
Bunu çek kamera. Bunu çek.
Bakıyor ya.
O yanda da çocuk kıyafeti var. O yanı çektin mi?
Ha, yok çekmedim.
Anne, bu çocuk için mi acaba?
Zeyno.
Merak ettim. Çocuk için mi bu?
Yani.
Yengenin, yengen olur o mesela. Yengenin boyu biraz kısa ya. Ya şu yeşilliği diyor.
Ay Kiki Allah canını almasın. Bak annesine kısa deme.
Annem minyon ya. Onu demek istiyorum.
Zeynep, sen sanki çok uzunsun.
Minyon benim gibi değil ya.
Sen sanki çok uzunsun.
Keşke ben de minyon olsam Zeynep.
Zeyno.
Hayır lan.
Zeyno razı olmadı.
Piri yapılıyız. Minyonu kötü bir şey zannediyor. <laughs> Haşama bakacaktı bizimkiler. Burada yokmuş. Japon pazarına bakacağız.
Ha, şöyle tunikler de var yeşil.
Oo, keten keten bu.
Bakın şöyle var.
Zeynep sana şunu alalım mı? <laughs> Al diyor.
Kot.
Onu istediler lazım.
Ama kumaş inceymiş ha.
Bunu mu istedi?
Ay bacı düştü.
Düşürdün al.
Kaldır.
Al Ayaz onu.
Şöyle var. Ayaz alsana.
Ay, Ayaz onu al, annen düşürdü.
Ha, şöyleler var. Şşt. Kapışmayın. Şunların kapışına bakar mısınız? Ayaz.
Benim
Getirmeyin sizi bak.
şu gömleklerin küçüğü var mı yengeme göre?
Aman alan da olmadı. Beni alın bari. Düşürdük.
Abla ya hep büyük geldi onlar İlke abla.
Zayıf ya.
<laughs> Şimdi de zayıf ediyor. Yengem olan iltifatları diyor ki ablam bugün.
Aynen.
Neyse şuraya koyayım arkadaşlar. Böyle.
Bulamıyoruz.
Çocuk kıyafetleri. Şurada da elbiseler var yine.
Elbise alacaksanız denemeyi alın.
Ayaz. Ay şu elbisenin güzelliğini.
Anne Zeynep bana vuruyor.
Hı.
Benim şeyim mi?
Mavi de var.
Yok öyle bir şey bende.
Şşş.
Atarım, atarım alamam.
Şöyle.
Diyorum ya çok ah, ters yüklenmişsin.
Bırak, bırak atacağım. Ne sana?
Şu body de çok güzelmiş. Ayaz.
Ne gitti? Poşetin içinde.
Var var. Alttan başlıyor ama onlar da bez.
Ya be!
Ayaz.
Bez şey diyor. Bez koyuyor.
Kudurdular.
Bir de yıkandığımı çekiyor ya biraz bezlerde.
Şöyle yeşiller var. Şunlar var. Aslında düğünde bunlar da çok güzel oluyor da.
İyi oldu da büyük beden büyük.
Alın anca bunları al.
Şöyle. Şu renk çok güzelmiş.
Biz giysek bize de olmaz.
Bak bu renk de çok güzel.
Yok olmaz. Getir deneyim.
Bacı ben şöyle şeyleri de seviyorum ha.
Burada var ha, deneyeceksin.
Yengeme bol geldi bacı.
Bu renkler çok güzelmiş Kiki.
Ben giyiyorum.
Kadın da var kadın.
Bacı beni çek. Yengeme bol geldi. Ben de giyiyorum, bana da olmaz.
Git o zaman yanıma.
Çekiyorum.
Çek çek.
Bak bana lastik atacak.
Rengi falan çok güzel. Ben böyle renkleri çok seviyorum. Yengem içinde kayboldu.
Vallahi vururum.
Bak bana da olmaz.
Ayaz. Seni görüyor takipçilerimiz.
Ha oldu kız. Oldu da biraz
Görsünler.
Aa, çok güzel oldu. Bir de tuniğin de yeşil ya.
Aferin aferin bu kız beni dövüyor.
Bacı içinde de yeşil gibi şeyler var.
tam oldu da şey birazcık şöyle ettim mi rahat şey demem.
Ya git.
Rengi çok güzel ama.
Evet.
Şey kumaş da çok güzel. Senin kolların içinde kaybolduydu.
Tamam.
Döverim.
Ben de bu elbiseleri beğendim.
Bir git ya.
Bordosu da var şöyle.
Dağıtma Ayaz.
Ya.
Ha, giydin mi? Güzel olmuş.
Ya atıp duruyor.
Böyle çok güzel elbiseler var arkadaşlar.
Çekmez mi şey değil mi? Yok çekmez. Çekmez.
Neyse kapatıyorum. Sonra görüşürüz.
Çekmez çekecek.
Şu Ayaz'a bir dur diyeyim ben.
Orada çekmez.
Evet arkadaşlar, Adalet yengeme elbise çok yakıştı. Bakın yüzünü görmeseniz de şöyle elbisesini görün. Ee, rengi de çok güzel oldu. Zaten bu tonu çok seviyor.
Onun kumaş da rahat bacı Terletmiyor insanı.
Evet. Herhalde bunu büyük bir ihtimal alır gibi geliyor.
En küçüğü bu mu?
Beden olarak da.
E, bizi de en büyüğünü alıyoruz.
Zeyno niye çevirdin bize?
Ne yapayım?
Niye çevirdin?
Şey, karanlık oldu.
Evet arkadaşlar, Derman bacım şöyle bir tane tunik denedi.
Onda da eşofmanın şey, bir şeysi var ya, ipi.
Olsun, üstüne giydin ya.
Tuniğimin üstüne giydim.
Evet.
Sadece hani çok dar olursa veya çok bol olursa bir beden küçüğünü alacaktım ama bu gayet iyi, rahat.
Yo yo. Bayağı bol. Hı hı. Daha bir de tuniğin
Bunlar bir de
Dar olduğu zaman da yelek
üstüne giydi.
esnek abla zaten.
giymek zorunda kalıyorum. O yüzden bu iyi güzellerim.
Bir de bunlar çekme yapmıyor bacı.
Evet.
Aynı olduğu gibi oluyor.
Ben de bunu alayım bari. Nasıl yenge?
Tamam. Güzel oldu.
Şeyin üstüne giydim ya şunları.
Bir de şu şeyi dene diyor. Bir de şunlara dene diyor.
Nasıl? Onu mu deneyim?
Şu boyunlular değil de bir de şunlardan şöyle gösterle bacı.
Olmadı ikisinden de alayım ya. Bir tane de ondan alayım.
O modelden, o renkten senin var.
Şunu bir dene bakalım.
Renk yok.
Tut bir. Bir de onu dene diyor yengem. Bir de onu denesin bakalım.
Hadi bunu çıkarayım da ondan sonra.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şöyle.
Açık renk bu.
Yengem bir tane şalvar giydi. Nasıl güzel oldu vallahi. Rengi falan çok hoş.
Bunu her yerde giysin.
Yengeme diyorum al diyorum. Git götür ister istersen burada bırak diyorum. O da diyor Derman bahçede giyse bunu nasıl rahatmış diyor. Hem de şey ya, bez ya.
Bir de yüz elli T L'ymiş.
Terletmez de diyor. Çok iyi oldu. Elbiseni kaldır. Elbiseler yakışmaz da.
Elbisenin de çok uydu elbisesi de bacı.
Heh. Aynen. Biraz yüzünü gösterdim azıcık.
Aynen, ben vallahi nereden buldum bunu, nereden?
Vallahi bence güzel. Derman bacım da bir tane şöyle leoparlı giydi arkadaşlar.
Yine üstüne giydim güzellerim.
Aynen.
Bunu alıyorum. Şöyle.
Bunu mu alıyorsun? Sevdin mi?
Kesimini beğeniyorum. Şöyle belden biraz yırtılmak oluyor.
Bir de ötekini alıyorsun.
Bir de ötekini alıyorum.
İlk giydiğini alıyorsun.
Evet.
Tamam.
Aslında lacivertini de çok beğendim de onu da bir dahaki inşallah. İki ablama söylerim, o alır.
Evet. Güle güle giyin.
iki yüz elli T L'ymiş.
Aynen alırız. Biz hep buradayız zaten.
Bunlar iki yüz elli T L olanlar. Tamam.
Aynen. Görüşürüz canlar.
Yengem hala şey, şalvar bakıyor bakın.
Aynen. Bir de şu rengine baktı yengem. Ama alttaki daha güzel.
Ama ben o altındaki he çok beğendim onu.
O rengi ben çok severim. Kahve var ya illa.
Hmm, çok güzelmiş.
O rengi al yenge. yüz elli T L'ymiş arkadaşlar. Hiçbir şey değil valla. yüz elli T L'ye bir şey etmiyor.
Hmm.
Görüşürüz canlar.
Arkadaşlar bahçeden topladım geldim. Elim yeşil oldu. Domatesim yeşili. Domateslerim böyle oluyor. Allah'ım bu da tavuklarımızın yumurtası. Ahıra yumurtlamaya başlamışlar.
Al.
Onu da pişirelim. Bunları da öldürelim, yiyelim.
Al. Al.
Koy Ayaz.
Bugün denize gidiyor bacınız. Ama ne deniz ya, havuza gidiyor. <laughs> Heyecanlandık.
Havuza gidiyoruz.
Aquapark.
Aqua Park'a gidiyoruz.
Ne
Oradan
Dur Ayaz, dur Ayaz.
alsana.
size çekeriz.
Koysana.
Ya alsana da nasıl
Ne?
Evet arkadaşlar, yamuk yılız çekiyoruz valla. Tripodum eğri duruyor. İlk ablam şöyle bahçeden getirdiklerimi hemen ayıkladı, yıkadı görüyorsunuz. Ben de biberlerimi yıkadım. Ee, hiç gerek yok diyor ablam buna da. Ada yengeleri de gelin çay için dedim.
Onlar geliyormuş şimdi. Onlar gelmese biz şey derdik.
Çok.
Domates, biber onları da atıştırırdık.
E, onlar geçen geldiklerinde yaptırdım, böyle çok sevdilerdi. Yine yapayım yesinler.
Hemen şipşak arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bacımın kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu aralar biz beraberiz. Birlik beraberliğiyle gidiyoruz bakalım. Ben de gidiyorum havuza. Bensiz olmaz.
Evet.
Ben çok seviyorum arkadaşlar. İzmir'de bir gitmiştim. Daha kaç seneler oldu mesela. Aklımdan daha çıkmaz ama tabii o zamanki gibi heyecanım şeyim yok.
Dursun ben alırım bacım.
Çünkü ister istemez hiçbirine binemem belki.
Yaşlı mı?
Ben sadece yüzmek için gidiyorum. Hani ameliyat, o, o zamanlar ameliyat olmadıydım. İstediğime binmiştim Aqua Park'ta. Ama şimdi binemem yani. O cesaretim yok kendimde. Domates doğrayayım ben de.
Bacı akşam konuştuk ya.
He.
Rüyamda ameliyat olacağım şeyim oluyor. Vallahi ameliyat olma şeyim oluyor. Nasıl oluyorsa ben de anlamadım. Öyle bir şey benimle alakalı ama. Ya kötü oluyorum. Bel fıtığından ameliyat olacak oluyorum.
Şunu şöyle koyuyorum masaya.
Koy bacım. Şurada salatalıklarım var. Dün topladım. Bahçem çok bereketli arkadaşlar. Allah herkesin evine bereket versin.
Maşallah. Şöyle görüyorsunuz.
Ay o ne?
Şey.
Ha. Acılı tatlı e, buldum ben bunları. Çayımızı da demledik. Bahçemizi suladık. Çamaşırımı topladım.
Yine, yine aldığım şalvarı giydim arkadaşlar.
Yatağımı düzelttim.
Bir rahatmış ki valla. Belki devamı gelir İlkay bacınızdan. Ben sevdiğim şeyleri, e, rahat ettiğim şeyleri çok seviyorum.
Tekrarladım.
Almak isterim devamını da.
Ben de istiyorum. Fiyat da uygun.
Benim gibi şalvar sevenler varsa valla sempati giyimden alın. Çok rahatmış.
He, yengem de akşam giydi ya.
E, o da giymiş. Ben de giydim geldim. Vallahi ben öyle köyden möyden Aksaray'da bile giyerim. Çekinmem arkadaşlar. Ama sıcaklarda biraz daha şey olduğu için, ama bu sıcakta yakmaz. Çünkü şey, bez.
Ayazım verdin mi bulguru?
Verdim anne.
Herkesin bir görevi bacım, ben bunların kabuğunu soymadım.
Olsun.
Zaten yumuşak çıkmış.
Bahçeye çabuk ölür.
O ne kız?
Ayaz.
Bomba mı attı?
Bilmem üfülüyor mu yine bir şeyler düdük müdük.
Sanki şöyle şey, halıya şey atan onun sesi gibi geldi.
Cıv dedi ya.
He. Onun sesi gibi geldi.
Bahçem domatesler nasıl güzel ya şey. Tam o değil.
Bu da mı bahçemde? Pembe bu. Bu değil.
Tarla domatesi tam.
Ee,
Şunlar da şey çiçek. Akşama da şey kalmasın. Bacımız gezenti gibi akşam da şeye gidecek. Güzeller.
nişanımız var.
Nişana gidecek. Kuzenimin oğlunun nişanı var.
Annemlerin mahallesinde oluyor arkadaşlar. Geldik mi hemen hazırlanacağız. Oradan da nişana.
Ee, Tayyip Alim'le yaşıt herhalde. Ya da Ayhan'la yaşıt.
Evet. Ayhan'dan yaşlı.
Ayhan'la aynı gün doğmuşlar.
Ayhan'la Ali, Ali, şey, Ali'den de küçük.
Sevmişler birbirlerini arkadaşlar. Allah'ın izniyle inşallah mutlu olsunlar. Allah'ım herkese mutluluk versin.
Yani
Nişan yapmaya karar verdiler ama hemen evlenmeyecekler. Birbirlerini tanısınlar. Artık seneye mi olur? Ondan sonraki seneye mi olur?
on sekiz dolduruyorlar ya, yaparlar seneye.
Hmm.
Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Akşam da oraya hazırlanırız. Yedi de başlayacakmış. Biz zaten oradan altıda geliriz.
Şimdi lambaları ne yapmışlar?
Ha.
Akşam biz Rahime'yle gelirken annemlere uğradık ya orada. E, ikişer tane lamba asmışlar bir şeylere uzun uzun.
Heveslerinden bacı.
Şu domatesleri doğruyorum o zaman.
Kırmızılar bu arada ekşi olmaz.
Işıklandırmışlar yani. Yalan dünyada kimisi oynuyor, kimisi gülüyor, kimisi hastalığıyla cebelleşiyor, kimisi vefat ediyor, kimisi yeni doğuyor.
Ee,
Bu dünya böyle.
evet.
Gülmesek de olmuyor, ağlasak da olmuyor, sızlansak da olmuyor.
Her şey insana gerekli.
Her şeyi yaşıyor ya, insanoğlu her şeyi yaşıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz e, Aqua Park'a gidiyoruz. Şöyle abimle beraber yengem, Derman bacım kahvaltımızı yaptık.
Kahvaltı faslını bitirdik.
Oraları toparladık. Az önce Derman bacıma diyorum, ver de diyorum şuradaki tarlaları bir göstereyim. Bir güzel tarlalar görünüyordu.
Biraz havaya tut bacı.
Ne Ayaz? O zaman yengemler gözükür diye.
Bak orada koyunlar var.
Tamam şöyle.
Aha.
Aynen koyunlar gidiyor.
Burası Akmezar arkadaşlar.
Yavaşla.
Ee, burası da bayağı gelişmiş. Önceden daha şeydi değil mi abi?
Evet.
Teşekkür et.
Ev olarak.
Teşekkür et diyor bak.
Buranın,
Oyunların da hiç hayrı yok. Kime teşekkür edelim?
Yol verdi ya onu diyor.
Ha.
buranın halk da çoğu dışarıda.
Kocalar bura gelmiş bak.
Mersin'de, İzmir'de, Fransa'da.
Kol, koltuk getirmişler kocalar bura.
Ha.
Her yere satıyorlar demek ki.
Şeye geliyorlar bacı, bunlar dün pazara gelmişlerdi. Pazardan almışlardır.
Burası Akmezar yolu arkadaşlar. Kayınbabam diyor ki İlkay sen buradan yalnız gitme diyor. Buralar biraz tenha diyor. Abim de diyor buraların yolları güzel aslında diyor. Öteki tarafa diyor. Bakarsan diyor öteki tarafa göre diyor. Bir gün de burayı deneyeceğim inşallah.
Tuğba ile Tuğba ile Fidan da arkamızdan geliyorlar çocuklarla beraber.
Evet.
Evet, arkamızda.
Burada da hayvancılık bayağı yapıyorlar galiba.
Buranın yolları biraz kötüye sallıyor.
Çukurlar var. Çukur olmuş.
He.
Güzel evler var ama. Şöyle göster o tarafı bacı.
Çoğu eski ev, çoğu da yeni ev.
Yamuk tutuyorsun teyze.
Düz tutuyorum teyzem, nasıl yamuk tutuyorum işte ya.
Tepelere yapılan evler çok güzel olmuş bacı karşıda.
Şu onlar mı?
Abimlerin evleri gibi aynı.
Hmm.
Burası hem geniş arazi.
Ahmezarlı var mı ki acaba izleyenlerden? Ahmezarlı ne burası?
Mezar.
Evet, oradan izleyen varsa yorum yazın, bilmiyoruz.
Aynen.
Kimin nereden izlediğini. Hatta kim nereden izliyorsa yazsın.
Bak şunlar eski ev. Şu yeni ev.
Köy meydanı orası. Köy meydanına gidiyoruz.
Evet.
Evleri gösteriyorum sizlere. Eski ev.
Eski köy meydanı bak burası.
Şurada çeşme var herhalde.
Çok güzel.
Bak burası cami.
Evet.
Eski köy meydanı burası.
Derman bacım burada. Eski evleri görüyorsunuz.
Bak şurada çeşme var.
Bunlar hep eski.
Çeşmeleri, şadırvanları.
Derviş Kaya yaptırmış abi.
Derviş Kaya benim adaş yaptı.
<laughs> Aynen.
Şu kim bilir kaç yıllık ev bak hele.
Evet ya, ben öyle evleri de çok seviyorum.
Aynen.
Hasbihimle öyle şeyde oturduk ya.
Amca oturmuş dışarıya.
O tek göz odada.
Bak hele nasıl üzüm yaprakları var ya.
Evet, tazecik değil mi?
Bizim köyde bu kadar bak yaprak yok. Şurası okul mu ki?
Bismillah.
Suyumuz Zeynep, bir şey olmaz, alırım yengem.
Ha, bak bacı sağ taraftaki şu evleri diyorum.
Kur'an Kur'an koysun.
Hangisi?
Tepedeki çok güzel.
Ana bakın bakın.
Al o yanını sen göster.
Evet, şurada seni de
Bu yandan mı ha?
Şuraya göster.
sağ taraf. Ha, sağ taraf.
Anne.
Bir o yana döndürdüm, bir bu yana.
Oraya gösterdi.
Eğer takipçilerimizin başını döndürmezsem şöyle görüyorsunuz.
Olsun, montaj yaparım.
Oralara bak şey derken. Çünkü bir o yanda evi gösteriyorum, bir bu yandaki evleri. Tepelere doğru evleri yaptırmışlar.
Düştük.
Şuraya göster şuraya.
Göstereceğim, geliyorsun.
Şu ev, şu ev.
Sırayla.
Bak taşlara
Hmm.
Ağaçları kapattı kendini.
bak ne güzel.
Aynen orası güzel olmuş.
Şimdi görükecek orası.
Şurada villa yaptırmışlar. Çok güzel olmuş oralar.
Ha.
Şu evleri diyoruz arkadaşlar.
Güneş panelleri var bak.
Aynen şöyle. O tepedeki evler çok güzel olmuş.
Ha, onlar diyorum işte.
Onlar da şeydir. Yurt dışında yaşıyorlardır kesin.
Aynen.
Biz yurt dışında yaşıyoruz.
Biz böyle gidelim bakalım canlar. Sizlere çekmeye devam eder Derman bacım.
Yani öbür köyde çek, Cumhuriyet'te çek.
Ne denk gelirse. Al bacım o yanında gösterirsen.
Bakın şu da yeni yapılmış.
Aynı bizim evimize benziyor.
Bizim köyü merak edenler varmış. Hani etrafı çeker misin?
Bak teyze şey koyun gidiyor yazık.
Gölü çeker misin diye. Bir gittiğimizde çekeriz inşallah.
Erkek değil bacı o.
O zaman geçen gittik ama çok müsait değildi. Hem ortam olarak hem de daha bir düzene girmemişti. Şimdi biraz daha doldurmuşlar galiba Kay Gölü'nü.
Doldurmadılar, temizlediler. Şimdi boş.
Temizlediler. Su, su var ya abi, onu doldurmuyorlar.
Abi buranın yolları dar değil mi?
Buranın yolları da köy yolu, köy yolu bırak, köy yolu.
Azıcık daha genişletseler aslında. He, köy yolu da işte. Ama şehire gidiyor herkes buradan.
Gidiyor buradan da gidiyor da köy yolu.
Çok kullanılıyor.
Kullanılan yol ama köy yolu.
İşte.
Orada meyve ağaçları var.
Ceviz tarlası var abi, ceviz.
Evet.
Ceviz ağaçları var, bayağı çok.
Şuralarda tek tük evler var. Öyle. Hadi videomuzun devamında görüşürüz.
Burası Cumhuriyet Köyü'ymüş arkadaşlar.
Mezarlık şöyle.
Yakınmış hani bizim köyle Gülağaç gibi.
Mezarlıkta da az kişi var.
Cumhuriyet dedim de her Cumhuriyetmiş bak, doğru bilmişsin.
Evet.
Yazıyor Cumhuriyet.
Ben bazen çok merak ediyorum bu köyler ismini nasıl almış. Mesela Gülağaç, Gülpınar. Eskiden Hıcıp'mış.
Ya biz bizimkisi pınarımız çok olduğu için Gülpınar koymuşlar.
Bunlar da hep yabancı plaka.
Gıcıktan Gülpınar'a çevirmişler. Gül ağaçta hem şey çok ağaç çok olduğu için gül ağaç koymuşlar bura.
Ağaçlı köydü değil mi eskiden abi?
Ağaç koydu, gül ağaç oldu.
Evet.
Ağaçlı koy şimdi de.
Gülağaç, Gülpınar, Ağaçlı köy, Hıcıp.
Ağaçlı.
Şuralarda şöyle ekim yerleri var.
Cumhuriyet, bura Cumhuriyet değildi. Önceden başka bir şey değişti.
Şurayı çek. Şu dağı çek.
Telefon çok netlemek istiyor. Niye öyle oluyor? Ee, yer değiştirdiğimizden mi bilmiyorum.
Evet, hareket.
Yer değiştirdiğimizde. Ağaçları bitirelim. İyi gözükür.
Balyayı görüyor musun? Şu tarafı çek.
Öyle söyle.
Ağaçlar kesildi.
Orada hayvancılık yapıyor. O adam küçücük.
Şurada hayvancılık yapıyorlar galiba bizim gibi.
Şimdi bak hayvancılık gördün mü? Koca hayvancılık yaptı aşağıda da burada herhalde.
Evet.
Aşağıda orada bir daire, o da orada.
Ama bir sürü saman çekmişler.
Evet, çok zaman getirmişler.
Adam üç beş ne var bak.
Büyük bir hayvancılık maşallah.
Bir de açık besisi de var. Bayrağını da dikmiş.
Açık beside var.
Mısır da var.
Orada hep az bu adam.
Mısır tarlası da büyük.
Mısırlar saçak saçak.
İş yaptıktan sonra yapılıyor.
Şu dağı çek. Dağı.
Çekeriz şunu karşıda. <laughs> Arkadaşlar gülüyorum. Ee, burayı bulduk biz. Bayağı Aksaray'ın son taraflarındaymış. Buralarda nadir evler var. Ama yeni evler yapılmış, inanılmaz güzel. Çekmedik de. Gülüyorum. Niye gülüyorum arkadaşlar? İlk ablam haşamasını unutmuş.
Arkadaşlar Derman bacımın eşyalarını şu o eksik olmasın, bu eksik olmasın diye diye kendi aşamam onu.
Aldığımızda vallahi şu bir haşamam, iki şey.
Tüh. Neyse buradan alırız yoksa da yapacak bir şey yok. Geldim artık gitmeyeyim.
İnşallah.
Neydi?
Tuğba gelin başka yerden mi girdiler? Oradan mı giriyorlarmış? İnşallah Tuğba getirmiştir arkadaşlar. O fazladan getirecekti. Bakın buraya e, villa villa ev yapmışlar. Şey gibi, du, e, site gibi ev yapmışlar. Arkadaşlar geldik. Giriş. Bizimkiler, bizim tayfa burası. Bugün burada eğleneceğiz bakalım. İlk defa geliyoruz. Evet canlar, biz Aquapark'tan geldik. Kadınlar arasında kendi kendimize eğlendik, güldük. Müzik vardı arkadaşlar, çok güzeldi. Oynadık, güldük, eğlendik, geldik. Ee, ve nişana hazırlandık. Evde bir Nail'in karnını doyurdum. Şimdi buraya geldik. Eltimle geldim. Bütün aile burada oluruz. Çünkü kuzenimin e, oğlu. Allah mutlu mesut etsin dediğim gibi. O zaman bize iyi eğlenceler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.